Nasıl? Ahanda beyle dedik altına bulanacağız diye. Sevgili izleyiciler, gerçekten keyifli bir roman haftasındayız. Galamızda haftanın finalinde heyecanda beraberinde bizi sürüklemekte peşinde. Hafta içinde beşer puanlarla evet tabloda bir yerlerde kendilerini yerleştirmeye çalışıyorlar. Ama yok nafile ben bu yarışta kendime yer bulamam diyenler işte haftanın finali geldiğinde onar puanlarla bütün o dengeleri değiştirip zirveye yerleşebilirler. Ödülün sahibi olabilirler. Günün sonunda bir kazanan üç kaybedenimiz var. İşte onları arıyoruz. Hemen ardından o üç yarışmacıdan birini yarışmacı arkadaşları kurtaracaklar. İkisi jürinin karşısına geçecek ve bakalım bugün bu yarışa kim veda edecek? Müthiş bir heyecan yaşıyoruz. Şimdi hep birlikte eteklerimizi savurup roman düğününe gidiyoruz. Buyurun efendim, iyi eğlenceler. Ayşegül podyumda.
Çok güzel ya. Süper. Elinize sağlık.
Süpersiniz, bravo.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Tarkan Bey'e bak.
Biraz yorulduk, nefes nefeseyiz.
Silivri'den Tarkan.
Ben Silivri'den katılıyorum ve değerli
E, Elmas, İzmir Kraliçesi.
Deniz.
İzmirli Deniz. Hoş geldiniz.
Merhaba, ben Ali.
Ali.
Ben Recai.
Recai.
Serdar King.
Serdar King. Kral da burada aramızda.
Bu projede bulunmak bizim için onur ve şereftir. Herkesin yapmak istediği ama yapamadığını yaptığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Romanlar gökkuşağı gibidir. Bizler müziksiz yapamayız. Müzik olmadan romanlar olmaz. Ee, şöyle bir laf var. Kapı gıcırtısına bile oynarız. Bunlar gerçekler. Yani inanın e, bu atmosfer çok özel bir yer. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız ki romanları dünyaya, Türkiye'ye böyle güzel bir günde yansıttığınız için sizlere, değerli ekibinize çok çok teşekkür ediyorum.
Geldiğiniz için biz teşekkür ediyoruz.
Biraz heyecanlıyız.
Burada olmak çok heyecan verici gerçekten. Ee, biz böyleyiz, her zaman böyleyiz. Özümüz, doğalımız bu. Her zaman oynarız, güleriz, yeriz, içeriz, gezeriz.
Oh ne güzel.
Hep böyleyiz. Bu arada e, bu şarkı bizim şarkımız.
Mükemmel. Çok güzel. Hayır ya menü, menü, menü inanılmaz zaten.
Daha yayınlanmadı.
Portakallı cheesecake oldu, Türk kahvesi oldu. Ya ne kocaymış yahu.
Daha yayınlanmadı. Ayşegül'e özel.
Ay burada ilk kez mi?
Ya, <chuckles> evet, bana özel
Ayşegül'e özel.
Aa bir de böyle özel,
yaptılar.
Ona
harika.
Ya, çok teşekkür ederim.
sürpriz.
İsmini de bana bıraktılar bu arada.
Evet, ismini de o
Gerçekten mi?
Gerçekten.
karar verecek.
Ayşegül'cüm bizi tanıştırdığın için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki buraya geldin.
Çok sağ olun.
Az sonra tekrar birlikteyiz. Görüşmek üzere. Biz Ayşegül'le baş başa kalacağız. Buyurun alkışlarla. Şimdilik uğurlayalım. Buradan lütfen. Ay gerçekten kendimi roman düğününe gitmiş gibi hissettim.
Tam öyle yaşatmak istedim. Umarım olmuştur gerçekten.
Güzel oldu. Gel tamam, konsept falan daha ne soracağız?
<chuckles> Konsept.
<laughs> İçinde yaşadık.
Ya, teşekkür ederim.
Buram buram yaşadık. Görelim puanları.
Firesiz mi geliyor? Kıran, puan kıran var mı? Görelim.
Teşekkür ederim.
on, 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 on. Ayşegül şampiyon. <laughs> Bu taraf böyle diyor.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Var mı yorum yapmak isteyen? Övmek isteyen? Su.
Hayır.
Ayşegül çok eğlendik. Teşekkür ederiz. Sen de çok şıksın canım benim.
Gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Kardelen.
Çok sağ olun.
O kadar güzeldi ki gerçekten Öykü Hanım'ın da dediği gibi düğün yaşadık burada hepimiz birlikte coşkulu halde. Ben seni çok beğendim, zaten puanım da on.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hepinize teşekkür ederim.
Hazır mısın bakalım jüriden ne gelecek yorum?
Herkese on vereceğim bugün.
Hazırım, evet.
Seni alıyorum. on tam puanla jürinin karşısındasın.
Teşekkürler.
Ayşecan hoş geldin.
Hoş buldum Nur Hanım.
Nasılsın? Bugün herkes çok neşeli.
İyiyim ya, çok eğlendim.
Öyle değil mi?
<chuckles> Evet.
Dünyanın en neşeli insanlarıyla bir araya ge- gelince farklı şey olamazdı.
Evet.
Her bir grup çıktığında böyle gerçekten yerimizde duramıyoruz. Biraz önce orada ne yaşandı ben hatırlamıyorum. Bayağı <laughs>
<chuckles> Gerçekten.
Bir kaos içindeydik. Poğaça, kıyma, börek her şey vardı. Ye ye doyamazsın.
Türk kahvesi.
Pan çikolatalı pankek, portakallı cheesecake,
Evet. Cheesecake, kıymalı
Cheesecake.
kıymalı börek.
börek.
<chuckles>
Ve Türk
Valla doyduk,
Türk
kahvesi vardı. Türk kahvesi.
doyduk, doyduk.
kahvesi de var.
Evet.
Ayşegül, kendini nasıl buldun?
Eee, ben çok yakıştırdım ya. Çünkü şu şekilde, ben arkadaşlarımdan farklı olmak istedim. Kırmızı ve siyahın çok kullanılacağını biliyordum ve ben böyle bir konsept yapsaydım turuncu ve kahverengi kullanacağımı söylemiştim kendi içim kendi içimde. Bu şekilde yaptım. Çiçek takacaklarını da biliyordum. Ben daha böyle gold bir çiçekle geldim. Eee, çanta olarak da çantam da orada. O şekilde bilmiyorum, ben kendimi beğendim ama çok beğendim, evet.
Yani renkleri çok güzel ama roman renkleri değil. Romanlar kahverengi hiç sevmezler.
Ama geldiklerinde bayıldılar onlar. Dediler ki çok güzel
Evet, mutlu yani mutlaka ama farklı, evet.
Farklı gördü diye.
Ee, ben mesela Ayşegül normalde de bu üzerindeki büstiyeri her zaman giyebilir. Yani böyle bir roman konseptinde ben senden böyle gerçekten vurucu bir aksesuar
Ama ben şu an herkesten çok farklı bir aksesuar kullandım.
şey,
Bu şu an kimsede oturanlarda yok.
o mükemmel bir şey.
Bu da aynı şekilde, bu da aynı şekilde ve bu da.
Ben bayılırım o altın işlerine. Ama benim yani aklımdaki Ayşegül o romanı tam deyimiyle böyle ne derler? E, öttürürdü.
Yani bilmiyorum, ben şu an mutluyum ama tabii sizin yorumlarınızı bilmiyorum.
Bana sa- sakin, çok sakin bir roman geldin. Hani ayakkabıların çok böyle günlük bir saten, hiçbir abartısı yok. Üzerindeki crop e, çok sakin. Beklediğim Ayşegül değil bu romandaki. Yani üstün çok boş, hiçbir aksesuar yok.
Hı hı. Nasıl aksesuarım yok?
Bilmiyorum ne diyecek arkadaş.
Bunlar daha, bunlar kimsede yok olacağını bildiğim için ben bunları taktım.
Evet ama onlar roman aksesuarı benim yani bizim kafamızdaki değil. İnan böyle bu abartı günü.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Ayşegül'cüm, performans çok güzeldi.
Merhabalar.
Sana çok teşekkür ediyorum bize böyle güzel bir an yaşattığın için.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Teşekkürler.
Ee, arkadaşlar çok e, inanılmazlardı. Yani gerçekten onları izlemeye doyamadım.
Evet.
Müzikler çok güzeldi. Ee, ve ayrıyeten ben seni çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ee, bence bir farklılık yapmışsın. Ee, en azından farklı bir renk yapmışsın.
Ama artık olmaz yani.
Evet.
Yok yok.
Ben bir yere...
Ee, yani bunu sen kendin mi tasarladın yoksa
Eee, bunu kendim tasarlamadım ama benim söylediğim şekilde yaptı. Eee, bir sponsor vardı.
ha, yaptırdın özel yapım gibi.
Evet, aynen.
Evet. Ee, bir tek ayakkabılarında biraz takıldım.
Da eee, ben orada çok dans edeceğim için birkaç ayakkabıyla da şey denedim ama bunlar, hani, daha topuğu kısa olduğu için dans etmeme çok daha uygundu.
Hı hı.
O yüzden bunları tercih etmiştim.
Yani daha hani böyle e, kıyafetin hani roman e, konseptine ve e, kostümüne uyan daha farklı bir şey beklerdim senden. Daha biraz abartılı bir şey beklerdim.
Hı hı. Hı hı.
Bu ayakkabı biraz bana sade geldi.
Tamam.
E, ama onun dışında gayet güzeldi. En azından farklı bir, bir şey var.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Teşekkür ederim, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum İvana Hanım. <chuckles>
Ee, şimdi mahalle içinde böyle bir e, gösterişli düğün yapmak için tabii ki o mahalle yarışma podyum gibi olur onlar için.
<chuckles> O yüzden öyle yaptık aslında.
Evet ve herkes en iyi ayakkabı, en iyi takıları takar, en iyi elbiseler giyer, en iyi saçları, en iyi çiçekler takar.
Evet.
Yani hakikaten yarış gibi e, oluyor o mahallede.
Evet.
Ee, sen normal şartlarda abartılı tarzında bir e, yarışmacı olarak e, biraz daha renklerden dolayı eteğini de sevdim ben. Kat, kat- katları vesaire çok e, şey e, e, abartmadın ama sa- sakinliği abarttın. Nasıl anlatayım? Çok abartmadın ama tekrar abarttın. E, o, o ince çizgiyi beğendim. Sadece tonları, renkleri ve o desenleri bekledim sende.
Hı hı.
Biraz da o çiçekler, biraz da e, mor, yeşiller, kırmızılar, e, tekrar büstiyerindeki sade tutabilirsin ama eteğine e, renklerini sevmedim. Renklerini de yanlış e, bence. Biraz da coşkulu bekliyordum seni.
Hı hı.
Hakikaten. Ha sen de bunu e, fashion olarak yapabilirdin. Mesela bizim e, gün e, şey güncelleme olarak yapabilirdin.
Hı hı.
Ama onu da kalmadı. Güncelle de değil. Roman
Evet.
araftasın.
Hı hı.
Nasıl diyeceğim? E, ne güncele ne e, roman tam.
Çok doğru.
Tam ortada bir yerdesin.
Evet.
Ondan dolayı ya arkadaşları getirdiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek. Ben onlara teşekkür ederim geldikleri için.
Muhteşem bir performanstı.
Peki otuz beş puanla seni yerine alıyorum Ayşegül'cüğüm.
Teşekkür ederim, sağ olun.